Evet arkadaşlar, Panda Abi kanalından hepinize merhaba. Bugün Brookhaven'dayız. Bu güzeller güzelinin kodlarını vereceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, Megumi. Onun haricinde o kim gelmiş? Adopt Me Heroes. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Valla Panda Abi de arkadaşınmış. Bravo bravo. Ay, Gizem de var, Gizem de var. Hira, Selin hepsi burada, hepsi burada. Korbican. Korbican. O ne onun saçlarına bak. Evet. Adopt Me Heroes'in kodlarını vereceğiz arkadaşlar. Megumi bile gördüğünüz gibi. Yani şöyle göstereyim. Ne oluyor gençler? Kaçıramadık, kaçıramadık. Evet. Abicim kızlar da sıkıyor, kızlar da sıkıyor artık. Ya güzelim sıkma sıkma bak. Benim gibi şirin şirin giyin böyle. Evet. Dur şu. Dur. Abicim dur. Ben almadı. Ya bu kadar süslendim, püslendim bak beni almadı. Evet. Hadi evimizi kur. Kurulak biz de oturak. Evet, Almira. Almira'nın kodlarını vereceğiz hızlıca. Mr. Nesui. Allah Allah, Mr. Nesui. Bak bunun da kodlarını vereceğiz. Şunu giymesen iyiydi. We. Evet arkadaşlar, Aloha Vix'in kodlarını vereceğiz. Yalnızca bu Roblox bitti artık, yeter. Gamze Karta'nın kodlarını vereceğiz arkadaşlar. My Life. Esmalog TV vereceğiz. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Önce Ece YouTube'dan başlıyoruz. Hemen bakıyoruz. Mem bacaklar, kollar. Hemen yüze de bakalım. Evet, böyle değişik bir şeyler. Evet arkadaşlar. Biz öyle benim ya bu böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Hem evin içine attı beni, hem de buradan yasakladı. Senin gözün çıkmasın. Şimdiki gençler çok kötü. Evet, mem bacak yapalım arkadaşlar. Şöyle bir, evet, mem bacak olsun. Gel bakayım mem bacak. Gördüğünüz gibi mem bacak yaptık. Buradan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi Adopt Me Heroes'ın yani bunu bu şekilde yapamayabiliriz. Avatar'da seçmek gerekiyor arkadaşlar bu kafayı falan. Bunu da avatarda seçeceksiniz. Şimdi onu ben uzun uzun göstermeyeceğim. Sadece kodları vereceğim. Evet, şimdi gelelim. Saçlarına gelelim. Adopt Me Heroes'ın saçları geliyor. Pırıl pırıl, ışıl ışıl. <laughs> Maşallah. Evet. Ama bu yüzü seçmemiz lazım. Bir saniye arkadaşlar. Hemen buradan diğer bir ID kodumuzu kopyalayalım. Aa, üst kıyafeti de geldi. <laughs> Dur, saçları patlatmasını da yerleştirelim. Haydi patır patır patlıyor saçlar. Allah Allah. Adopt Me Heroes saçları patlattı da. Oo, kulaklar, elf kulaklar var.
Bak kulaklar geldi vallahi, kulaklar nasıl kulaklar. Evet, bu da tamam. Başka. Bakalım. Başka ne var ya? Kıyafet de güzel, tamam. Abicim bir kafayı bu şeyde avatarda seçmeniz gerekiyor. Biz şuradan şöyle bir seçelim. Vallahi aynı benzedi, vallahi aynı benzedi arkadaşlar, birebir oldu. <laughs> Ya işte aşağı yukarı birebir oldu ya, idare edin ya. Şuradan bir de renk tonu vereyim. Evet, güzel bir de renk verdik. Ve <laughs> gri yaptık işte, tam benzedi. <laughs> Evet, bakıyoruz. Başka. Yani şu gözleri bunlar avatar hazırlarken yapacaksınız arkadaşlar. Dur bakayım şöyle yeşilli meşilli güzel bir göz bulalım buna. Kardeşimizi severim. Evet. Abicim senin gözün nerede? Gözün çıkmıyor senin. <laughs> Adopt Me yedim bitirdim beni. La videoyu yedim, videoyu kapat. Tamam. Allah işte. Va Adopt Me Here korkuttu beni. Ya sen şöyle güzel güzel bir kıza benziyorsun. Böyle oldu ya. Ya da şöyle. Heh, Adopt Me Here benim. <laughs> Kim? Memnun oldum. Arkadaşlar tamam, fazla uzatmayacağım. Ya kodları verdim. Aşağı yukarı böyle. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Allah sen kimsin? Böcek var burada, böcek. Ablacım bir dur bir dur. Ya bu Brookhaven iyice iyice delirdi delirdi Brookhaven'da gençler. <laughs> Ya duramadık ki. Evet, şimdi güle güle diyoruz kardeşime. Megumi gelsin. Megumi'de ne var bakalım. Woman. Woman. Kafada woman, her yeri woman. Evet arkadaşlar, şuradan hemen woman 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 seçelim. Evet. Hepsi woman olan yok muymuş ya? Şuradan seçeriz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şöyle bir şey seçelim ya, kibar bir şey olsun. Önce bunu seçelim. Hadi böyle olsun bakalım. Hadi bakayım. Evet, kafa da şöyle yuvarlak. Şimdi evet, şimdi hemen başlıyoruz. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şurada abicim senin kıyafetlerin nerede? Aa, kafası burada. Kafası Megumi'nin. Evet arkadaşlar, prensesi yapıyoruz. Evet. Oo, prenses de prenses. Çok cicili bicili bir şeyler oluyor. <laughs> Megumi'nin saçları geliyor. Abi ortalık iyice iyice bir şey oldu. Matt Potas please. Ya bir git Allah aşkına, dur kardeşim. Bu saçını koyduk mu? Bak senin yüzünden unuttum saçını. Evet. Şu üst kıyafeti, iç kıyafetleri de bir gelsin bakalım. Evet, bunun kodunu da verdik. Valla prenses yapıyoruz, prenses. <laughs> Evet, Megumi'nin Megumi gel bakayım. Megumi iyice toparlandı canım maşallah. <laughs> Oo, vallahi gelinlik gibi. Evet arkadaşlar, resmen bir balo kıyafeti. Vay şuna bak, şuna bak. <laughs> Başka ne kaldı? Evet, şu fırfırları var. Hemen fırfırlarını veriyoruz. Fırfır fırfır oldu bak, fırfır fırfır. Vallahi güzel oldu Megumi. <laughs> Megumi güzelleşiyorsun Megumi. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Gümüş peri tozu. Hemen bir de peri tozu serpelim Megumi'ye. Allah güzel Megumi, vallahi tam gelin gibi oldu. <laughs> Allah'ın esirgesin. Evet, başka. Bu omuzlardan zincirler geçiyor arkadaşlar. Evet. Bakın şu zincirlerden bahsediyorum. Şimdi burası tamam. Bir de sol omzundan bir gümüş zincir geçirelim. Evet, gördüğünüz gibi bu da geçti arkadaşlar. Hatta şöyle biraz ileri alayım. Abicim nereye gideceğimi şaşırdım ya. Lan nereye gitsek? Polis karakoluna geldik. <laughs> Evet. Bu da yine gümüşlü mümüşlü bir şeyler oldu. Bakıyoruz başka burada ne var? Eldivenleri varmış arkadaşlar. Bakalım eldivenler oluyor mu? Brookhaven'a bir güncelleme gerekiyor. Eldivenler olmadı arkadaşlar. Hemen buradan kontrol ediyoruz. Bakın eldivenler olmamış. Abicim neredesin Megumi? Evet, başka başka başka. Oo, tacı var arkadaşlar. Boynuzlara ne tacı. Vallahi bu gelin boynuzluyor arkadaşlar. Bu gelini alacaklara dikkat edin. <laughs> Boynuz, Megumi her an boynuzlayabilir. Tedbirinizi alın. Evet arkadaşlar, şu göğsüne de geldi bu şeyler. Oo, Megumi 10 numara oldu ya. <laughs> Vallahi Megumi seni bayağı bir güzel bir şey yaptık. Evet arkadaşlar. Megumi'ye de buradan kucak dolusu sevgiler. Güle güle. Vallahi Megumi hemen iş başı yaptı. <laughs> Abicim al hadi polis ol, polis. Megumi polis oldu, polis. Evet arkadaşlar, ya işi bırak, işi bırak. İşten çık. Evet, güzeller güzeli Megumi'yi hemen gönderiyoruz arkadaşlar. Güle güle Megumi'cim, güle güle. Evet. Hemen bir diğer YouTuber'a geçiyoruz. Bu biraz saçlarını yaptıracakmış, saçlarını. Bu tırnağıyla oyalansın, tırnağıyla. Heh, sen tırnağınla oyalan Megumi. Evet. Almira YouTuber, unutmadık tabii ki kardeşim seni. Hemen bakıyoruz. Woman torso. Bacaklar men. Kafaya bir bakalım, kafayı ne yaptın? <laughs> Ya şu kafaları yapmayın. Gör kafa yapacağız arkadaşlar. Böyle yüz yuvarlak çıksın diye. Evet. Avatar düzenleyici. Abicim motorla girmiş ya. La biraz insan olun, insan insan. <laughs> Yani şöyle burada süsleyebiliyor muyuz? Hayır. Megumi'cim şöyle bir dur. Evet, şimdi hemen gör kafa diyeceğiz arkadaşlar. Kafası gör kafası olsun.
Bacakları neydi bunun bacağı? Evet, bacaklar da menmiş. Tam bu işte arkadaşlar. Gör kafa, yüz yuvarlak, bacaklar men, gövde ve kollar woman. Ya biz bu işi biliyoruz. Evet, şimdi hemen kardeşimize gelelim. Bak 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 benim. Evet, şimdi hemen kafasını bir yerleştirelim. Bak yüz yuvarlak tertemiz oldu. Görüyorsunuz. Onun haricinde ne varmış burada? Kıyafeti var. Hemen giydiriyoruz, süslüyoruz kardeşim. Oo, vallahi güzel oluyor ya. Şimdi Almira. Almira gözün çıkmasın. Şunu takmayaydın iyiydi koluna. Bu 3D kıyafetler diğer RP'ler için veriyorum bu kodu ama burada olmuyor. İnşallah güncelleme gelecek arkadaşlar. Hemen bakalım bu kaç Robux'a kolumuza bunu takabiliyormuşuz. 50 Robux. Evet arkadaşlar. Almira'ya ne yaptık? Saçları kaldı. Ve saçlar geldi vallahi var ya. <laughs> Güzel geliyor saçlar. Evet, kulaklığını da hemen yerleştiriyoruz Almira hocamın. Wow. <clears throat> Güzel oluyor, güzel. Evet, kıyafetini abi üstü giydirmemişiz. Kardeşim kusura bakma. Ya, evet güzel oldu. Bence şık oldu. Evet. Almira için şık oldu diyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Hemen şuradan da bir süsleyelim kardeşimizi. Evet, gel gel bakayım güzel Almira'cığım. Vallahi çok şirin oldun. Ya bir git Allah aşkına ya. Allah dozer geliyor. Heh, vallahi en son dozerciye kaçtık arkadaşlar. Vallahi bak sen dozerci nişanımızı yapacak. Hadi götür bakayım. Ya bir in ya, seninle mi uğraşacağım ya? Allah. Ha? Dur abicim dur. Kızın motoru değil mi? Hadi güle güle. Abicim gitmiyor ya. Lan herkes uyanık bu oyunda ya. Herkes uyanık ya. Evet, Almira koşa koşa orada ne var? Oraya doğru gidiyor. Evet. Gençler. Baba, bu da Rusya'dan popstar. Evet. Çetrenko. Çetrenko ile tanıştırayım. Rus popstar. Çetrenko yüz bile vermiyor. Baba o. Ya bu kız isilik olmuş, isilik kaç bundan. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi kim var sırada bakalım. Havada güzelleşmeye başladı. Sırada kim var? O Mr. Nitsui geliyor. Mr. Nitsui nasıl gelmiş? Yuvarlak bir kafayla gelmiş arkadaşlar. Evet, Mr. Nitsui yuvarlak bir kafayla geliyor. Evet. Bacakları seçmeyeceksiniz arkadaşlar avatarı yaparken. Yani şu şekilde olacak. <clears throat> Bacaklar seçilmesin diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bacakları avatarınızı hazırlarken seçmezseniz böyle olur. Kafada yine bir çift kafa gibi bir şey. Hemen başlıyoruz Mr. Nitsui'ye. Mr. Nitsui'nin Kafasını bir yerleştirelim. Evet arkadaşlar, Mr. Nitsu'nun kafası aşağı yukarı yerleşti. Saçlarla o kenarları örtebilirsek <laughs> iyi olacak. Hadi bakayım. Evet. Vallahi örttük. <laughs> Mr. Nit-Su da güzelmiş ha. <laughs> Evet arkadaşlar, Mr. Nit-Su'yu avatarı güzel, beğeniyoruz. Bravo. Saç tokaları da geldi. Başka başka kıyafet ya Mr. Nit-Su bak yine Robux'lu almışsın. Brookhaven'da olmuyor. Şortu da geldi. Şunlar olmuyor arkadaşlar. Yani Brookhaven'da oluyor, nasıl oluyor? Robux almanız lazım. 50 Robux'u patlatacaksın. Bir deneyelim. Diğer RP'ler için veriyorum kodlarını. Bunda olmadı. Yeni bir güncelleme gelir inşallah diye bekliyoruz. Evet, Mr. Nitsu'nun ne kaldı Mr. Nitsu'yu? Mr. Nitsu'yu evet, üstünü de yaptık. Ne kaldı? Ablacım senin bir şeyin kalmadı. Seni hallettik, bitti gitti. Ya bunun bir de bu neymiş? Bacak ısıtıcısı. Ablacım bacağı da ısıtmayı ver. <laughs> Üşür üşür mü senin bacağın? Vallahi üşür diyor, benim bacağım üşür diyor. Evet, şuraya hemen rengini de verelim. Ha, bir de animasyon patlatalım. Aa, vallahi var ya çok. Bombayı atıyor, bombayı atıyor. Ya çocuğum bombayı atma bak, burada işimiz var, işimiz. <laughs> Evet arkadaşlar, Mr. Nitsu'yu de böyle tertemiz oldu. <laughs> Bakalım sırada kim var? V var, V arkadaşlar. Oyuna katıl diyor. Gel gel. Bu da donatçı, donatçı. Abicim sen ne yapmışsın? Ben sen nasıl yapacağım böyle ya? Woman torso, kollar, kafa yok. La ya biz seninle ne yapacağız bir? Evet şöyle. Şöyle bir şey yapayım bari, ne yapayım? Giy, giy evladım. Evet, Mr. Nitsu'yu gönderdik. Kimi? Allah Vix'i başımıza bela ettik şimdi. Evet arkadaşlar, bunu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Hemen şuradan saç kodlarını vereyim. Hemen bir saçın kodu gelsin. Evet, saçlar geliyor. Bu neymiş? Aa, bunun bir sürü aksesuarı var. Bunu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum. Evet ama güzel bir şey olacak gibi. Hemen şu kodları bir vereyim arkadaşlar. Evet, gel bakayım. Kalpli de geldi. Bunun kıyafetleri, o kıyafet güzelmiş arkadaşlar. Puanlı puanlı böyle. Kalpliymiş, kalpli. O, vallahi güzel vallahi. Evet, hemen şöyle bir açık renk daha iyi gider. Bu kahverengi yapmış. Evet, şu çantasını da verelim. Oo, sırt çantası da gerçekten güzel oldu. Vallahi güzel yapıyoruz. Şimdi bu neymiş ya bu? <gasps> Gel bakayım gel. Abi ID error derdi. Ya bu neymiş acaba? Evet arkadaşlar, kafasız kafaymış bu. Ya o error veriyor. Şunu kolunuza takmayın diyorum, takmayın. <gasps> Kaç Robux'muş bu bakalım. Arkadaşlar olmuyor.
İnşallah bu 3 boyutlu UGC'ler için <clears throat> ya gelmedi işte, bu da gelmedi. Evet, bunlar gelmiyor arkadaşlar. Kol 50 Robux'a ısıtabilirsin, gerek yok. Ama bu güzelmiş bak, elleri içinde görüyorsunuz. Evet, Korblox bacak bacaksız. Abicim ne oldu şimdi? Ya buna bir tane yüz güzel bir şey, güzel bir yüz olur. Ha, bak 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 bak. Nasıl da şirin oldu. Vallahi bir atışta buldum. Evet arkadaşlar. Şuradan hemen bir de efektimizi falan verelim. Oo, bence güzel oldu. Evet. Evet arkadaşlar, kıyafet güzel. Çanta 10 numara görüyorsunuz. Vallahi ben beğendim. Abicim sen nerede duruyorsun bak, bu da içeride duruyor. Çık yukarı çık. Evet, biraz da şöyle dolaşalım. <coughs> Evet arkadaşlar. Aloha Vix'e de bay bay diyoruz. Gamze Karta. Hoş geldin Gamze Karta. Hemen bakıyoruz. Şimdi Gamze Karta ne yapmış? Woman. Woman. Kafada. Vallahi bravo. Hepsini woman yapmış. Hemen şöyle bir woman yapalım. Hepsi woman oldu. Yani buradan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Al sana hepsi woman. Kafa bir değişik oldu. <laughs> Bir şey olmaz. Evet, hemen saçlarını, Gamze Karta'nın saçlarını veriyorum. Evet Gamze Kartacılar, bir like patlatın. Vallahi nasıl bir şey oluyor size Gamze? <clears throat> Dur bakayım. Şu ya bu kodu verdim ben. Evet Gamze, vallahi aynı sen, aynı sen, gözlere bak. Ya bu değil işte. Şimdi bunu nereden bulacağım? Ben de bunu göremiyorum arkadaşlar. Yorumlarda sakın kör göremedim falan diye yazma yani işte. Aynı anda video çekiyoruz. 50 tane yere bakıyoruz. İdare edin arkadaşlar. Saf değiliz yani biz daha. <laughs> Ve Gamze ve güzel güzel bakışa. Ve bence şu da güzel. Ama Gamze Karta'nın orijinal, abicim orijinal gözü nerede senin? Gözün çıkmıyor Gamze Karta senin. Hele renkleri de çıkmış bunlar. <laughs> Vallahi renkleri de çıkmış. Ya Gamze, en son senin gözlerini böyle yapacağım. <laughs> Evet, Gamze Karta'nın o güzel bakışlarını, gülümsemesini yapacağız. Ama neredesin? Ya vallahi en son seni böyle bırakırım Gamze. <laughs> Vallahi bırakacağım seni kızım. Abicim şuna benziyordu. Vallahi göremedim. Ya geçtiysek var ya. Evet arkadaşlar, buradan yapacaksınız yani bu kadar zor bir şey değil. Ben yapamıyorum, nasıl zor değil. Al bakayım. Ve Gamze var ya. Evet. Vallahi geçmişim arkadaşlar. Evet, şimdi şuradan şöyle. Biz artık bunu geçtik. Şöyle buna yakın bir şey yapalım. Vallahi göremedim ya, idare edin ya. Nerede o böyle güzel Nereye saklandın ya? Nereye bak, bizi yine rezil etti videoda. Evet arkadaşlar, bunu halledersiniz zaten. Size güveniyorum. Şimdi bu Shark pijama diyor. 56 Robux. Bu da olmuyor arkadaşlar. Yani bazen diyorsunuz ya abi şey yap. Gamze Karta'nın kodlarını ver. Al verdim. Al sana kod al. Bu 56 Robux vermeden bu iş olmaz arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Buradan burada da bir şey yok ki. Al. Ya ne giydireyim ben sana ya? <laughs> Lan. Yani yapacak bir şey yok Gamze. He, vallahi güzel oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Gamze Karta Brookhaven'da anca bu kadar oldu. Gamzeciğim yani yapacak bir şey yok. Allah sıçrayamadım. Allah yine git. O, vallahi en son Brookhaven attı vallahi Gamze'yi. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Gamze Karta vallahi kartal gibi geliyor. Kartal gibi, alacaklı gibi geliyor. <laughs> Şöyle. Evet bakalım başka sırada kim var? <clears throat> Esmalog TV var arkadaşlar. Hemen Esmalog TV'ye geliyoruz. Woman kollar gövdesi. Gerisi yok herhalde. Aa, bu da yüzsüz kafa demiş. Evet arkadaşlar. Hemen buradan Woman bacağı da men seçtik. Ya pardon. Bacağı seçmeyeceğiz arkadaşlar. Yani bacakları avatar oluştururken çıkarttığınız zaman aynı böyle olur. Şimdi Esmalog TV'ye başlayalım. Gel bakalım Esmalog TV. Kıyafetleri. Şu kafasına bu yüzsüz şeyi bir takalım. Ya ne çok seviyorsun yüzsüz olmayı ya. Şurada ufak tefek şeyler var, onlar hallolur. Hemen kıyafetlerini giydirelim. Evet. Esmalog TV'nin kıyafetleri de gelsin. <laughs> Hanimiş benim kıyafetlerim diyor. Evet. Vallahi indirim. Oo, bak, güzel güzel bak böyle şöyle şeyler güzel oluyor arkadaşlar. Şeritli meritli. Yalnızca bu yine olmayacak. Evet arkadaşlar bu kollarda bunlar olmuyor. Boşa zorlamayın. Yeni bir UGC'ler için, 3 boyutlu kıyafetler için güncelleme gelirse inşallah olacak. Saçlarımızı yaptık. Saçları bir de patlatak. Vallahi yanlardan güzel patlattık. Abicim saç bitmiyor ki. Abi de bu saçı da koyarsak olacak mı acaba, ben de bilmiyorum. Evet. Vallahi güzel olmadı işte, bu saç olmadı. Abicim bu ne ya? Vallahi böyle bir şeyler oldu. Dur bakayım. Şunu bir alalım. Bunu geri yerine koyalım. 3 saç olmadı arkadaşlar. Heh böyle dursun. <laughs> Böyle şirin şirin dur. Esmalog şirin şirin dur böyle. Evet. Şapkamızı alalım arkadaşlar. Vallahi hava karardı. <laughs> Vallahi şapka da güzel oldu şapka. Abicim hava kararıyor ya.
Ya biz kaç saattir uğraşıyoruz bu video işiyle. Heh, burası tamam. Şimdi bir de boynunda şey var. Güzel böyle bir aksesuar var. Hiç görünmüyor hiç. Yani bunu taksan ne takmasan ne. Ha? Nerede? Ha, şurada. Vallahi çok çok seni açtı bak bu aksesuar. Hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Aşağı yukarı bitti. Yani başka bir şey yok. Evet. Şöyle abicim bunun yüzü de mi yok ya? Vallahi yüzü de yok. Evet arkadaşlar, bu yüzsüz oldu. Hemen şuradan bir daha güzel animasyon yapalım. Vallahi şöyle şey dursun, vampir gibi dursun, vampir. Böyle vampir dedik. Abicim vampir gibi dursan ya. Evet geliyor, vallahi geliyor. Bak bak bak. Konuşmuyor benimle artık, konuşmuyor. Vallahi konuşmuyor. Tamam, ben de seninle konuşmayacağım. Bak mama sana çiçek de koymuştum. Abicim bunlar neymiş böyle? Al sana hediye. Oyna bunu da götür oyna. Evet arkadaşlar. Ya bir dur dur, o şeyi kapatacağız.
Ha, şunu götüreyim vereyim.
Bak kız nereye? Ha, buradaymış.
Gel gel. Heh, ver.
Al. Ver. Hele al al. Al al. Bak ne de güzel de kızsın, al. Al bu seni açar. Ah, ah. Aferin. Evet arkadaşlar. Zıpla zıpla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu hala elini, ne, baba ne diyor? Ben bunu ne yapacağım diyor. Gözüne sok, ne bileyim ben ne yapacağım. Hadi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlarda istediğiniz ID kıyafetleriyle ilgili hangi ekipten kimi istiyorsunuz, ne istiyorsunuz onları yazın. Çok istek olduğu zaman onları yapıyorum. Hoşça kalın. Bay bay.